Üçlemenin ilk kitabından da önce bir hatırlatma yapalım.
Evet.
Üç İsa demiştiniz.
Evet.
Üç farklı İsa neden?
Evet, evet. Evet.
Bizim bildiğimiz bir İsa var.
Doğru.
Hazreti İsa Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
Doğrudur. Şimdi efendim bakın bizim için İsa Mesih denilen kişi peygamber. Fakat Hristiyanlar için Tanrı'nın oğlu ve Tanrı. Şimdi burada Tanrı kavramıyla Allah kavramını iyi anlamak gerekiyor. Tanrı dediğimiz zaman kastedilen, Tevrat'ta kastedilen olay İsrail'in Tanrısıdır. Ve o Tanrı başka hiç kimseye ait değildir ve sadece İsrail'e aittir. Bu Tanrı, Allah kavramı çok daha esrarengiz bir kavramdır ve gene kutsal kitapta yer alan, onun birinci bölümünde yer alan Elohim kavramından gelir. Şimdi Elohim gerçekte tanrılar demek. Ama kutsal kitap Elohim yerleri ve gökleri yarattı diye başlıyor. Ama burada Elohim çekim itibariyle, gramatik çekim itibariyle birinci tekil şahıs olduğu için tek tanrı olarak ele alınıyor. Oysa Elohim kelimesi çoğul bir kavram. Tanrılar demek. Şimdi Tanrı neden fikir değiştirdi de Allah kavramı yok. Bu doğrudan doğruya Hristiyanlık ve Yahudilikteki Tanrı anlayışı üzerine. Ve burada sözü edilen Tanrı da Yahve. Yani bir Elohim var. Elohim daha sonra Yahve haline getiriliyor ve insan gibi bir Tanrı. Yani Tanrı'nın insanlaştırılması yapılıyor. Buna teknik dilde antropomorfik Tanrı diyoruz. Yani insan gibi ağlıyor, üzülüyor ve defalarca şunu söylüyor. Ben çok kıskanç bir Tanrıyım diyor. Çok kıskanç olduğum için de diyor beni hiçbir şekilde başka milletlerin tanrılarıyla karıştırmayacaksınız diyor. Bunun ötesinde teknik çok mühim bir keşif var. Nedir o keşif? Bu keşfi yapan 18. yüzyılın başlarında Jean Astruc diye bir Fransız bilim adamı. Akademisyen ve ilahiyatçı. Diyor ki eldeki metinlere baktığımızda diyor, eski metinlere, kutsal kitabın birinci bölümünün, Genesis dediğimiz bir bölümünün Elohim'e bağlı olan Yahudiler tarafından yazıldığını, Elohimistler tarafından yazıldığını, ikiden itibaren Yahveistler tarafından yazıldığını. Şimdi bununla birlikte başlayan bir tartışma var. Biliyorsunuz İsrail dediğimiz yer geçmişte milattan <clears throat> 900 yıl önce iki krallıktı. Bir Judea, Judah, bir de İsrail var. Şimdi bunlardan kuzeyde olan, yukarıda olan Elohimist bunlar. Altta olan Judah, bunlar İsrail, bunlar Yahveist. Bu ikisi arasında savaşlar var.
Ve bu ikisi savaşarak birbirlerini tüketiyorlar. Bu tüketmeden sonra da esir düşerek ta Babillere kadar sürülüyorlar. Şimdi burada iki tarafın tanrı anlayışı birbirinden farklı. Elohim öyle insan gibi bir tanrı değil. Bizim Allah dediğimiz her yerde var olan, göze gözükmeyen, öyle ağlayıp sızlayıp kıskançlık eden falan filan insan gibi olan bir tanrı değil. Ama Yahve öyle bir tanrı. Dolayısıyladır ki iki taraf arasındaki mücadelede Yahve durmadan fikir değiştiriyor. Mesela ne yapıyor? Diyor ki ben diyor bu insanları yarattığıma çok pişmanım. Bir tufan yapıp hepsini öldüreceğim diyor. Nuh tufanında olduğu gibi. Pişman oluyor resmen. Diyor ki iyi olmadı bu diyor. İnsan denen yaratığı keşke yaratmasaymışım diyor. Bunu diyor ben toptan kaldırıyorum diyor. Bunlar hepsi eski metine göre Kur'an'la vesaire diğer İslami kitaplarla benim kitabımın hiçbir ilgisi yok. Onu defalarca belirtmek gerekiyor. Veya şöyle bir iş oluyor. Diyor ki ben sizin düşmanlarınızla çarpışıyordum diyor. Bana yardım bile etmediniz diyor. Yani yardım dilenen bir tanrı var. Dahası, dahası ve daha önemli bir taraf var. Tanrı Rabbilerin yazdıkları Torah dediğimiz kitabı okuyarak kendisinin ne olduğunu öğreniyor. O hale gelmiş iş. Yani günde 3 defa öyle yazıyor. Şuradan size tam okuyabilirim yerini. Diyor ki günde 3 defa Torah okuyarak ne yapması gerektiğini, ne olması gerektiğini Abodo Zara 3b, bu onların yasalarında yer alan, şeriatta yer alan maddeyi söylüyorum. Burada günde 3 defa Torah okuyarak Tanrı, dikkat, ya ben neymişim diyor. Anlatabildim mi? Ne olduğunu öğreniyor ve neler yapması gerektiğini öğreniyor. Şimdi bu Tanrı anlayışı doğrudan doğruya insanlaştırılması, Tanrı'nın insanlaştırılması keyfiyeti. Şu meşhur Nietzsche'nin hani Tanrı öldü dedi ya, dediği Tanrı bu. Esas düşman olduğu Tanrı da bu. Elohim değil. Elohim bizim Allah dediğimiz kavrama en yakın gelen kavram ama Allah ondan da daha geniş ve daha önemli bir kavram.
Peki şu anda <clears throat> Musevilerin inandığı ve kutsal kitaplarına Yahve mi?
Yahve. O Yahve ama konuşmalarında Adonai dedikleri veya Elohim'in adı öyle geçer ama birincisi yani kutsal kitabın açıyorsunuz, İncil diye bildiğimiz kitabın birinci bölümüne giriyorsunuz. Başlangıçta Elohim, orada Tanrı diyor. Elohim diye gidiyor. Bereşit bara Elohim diye başlıyor. Yani Elohim yaratıyor her şeyi.